Futbol adamları, yorumcular çok iyi bilirler. Maçın bir gidişatı vardır ve o gidişatında bir kırılma noktası vardır. Maalesef olmayan bir faul ve iyi ayaklar olduğunu bildiğimiz bir takımda serbest vuruş ve maçın seyri değişiyor. Şimdi arkadaşlar, eğer bir tiyatro oynanacaksa biz oynamayalım. Direkt üç sıfır galip olsunlar, yarışlarına devam etsinler. Artık tiraj uğruna mı olur, ne uğruna olur? Bizim önümüzde çok önemli maçlar var. Biz bir dünya sarı kart, oyuncularımıza kırmızı kart, cezalılarımız. Biz oynamayalım ve istedikleri gibi oynasınlar. Ya bunu mu yapalım arkadaşlar? Kıymetli arkadaşlar, bu konudaki bizim kulübümüzün ve başkanımızın duruşu bellidir. Biz yabancı hakem istemiyoruz. Ama bunu söylediğimiz zaman şu anlaşılmasın. Hakemlerin böyle bir yönetim tarzını da benimsemiyoruz. Bizim memleketimiz istediği zaman çok kaliteli hakemler çıkarabilecek kapasitededir. Bizim istediğimiz hakem eğitimi mi olur? Hakemlere özveri mi olur? Bilmiyorum ama yerli hakemlerle ve hatasız, talimatsız hakemlerle yol yürümek istiyoruz.